Türk savunma sanayinin en yeni ürünlerinden biri olan Karaok tanksavar füzesi Roketsan tarafından üretildi. Testleri başarıyla geçti. Kısa mesafede hedefe dalış yaparak başarıyla vurması bu mühimmatın teknolojik üstünlüğünü ve Türk mühendisliğinin ulaştığı noktayı bir kez daha gözler önüne serdi. Savunma sanayi uzmanı Kubilay Yıldırım, Karaok'un başarısını anlamak için Türkiye'nin tanksavar geliştirme sürecine dikkat çekiyor. bin dokuz yüz doksanlarda başlayan bu süreç iki bin dörtte yabancı ortaklarla yaşanan sorunlar nedeniyle kesintiye uğradı. Türkiye bu alandaki ihtiyacını karşılamak için yerli projelere yöneldi ve bu doğrultuda önce UMTAS, uzun menzilli tanksavar sistemi, ardından OMTAS, orta menzilli tanksavar sistemi geliştirildi. UMTAS ve OMTAS hem mühendislik altyapısı hem de üstün teknolojik özellikleriyle dikkat çekerken, özellikle kapalı alanlardan güvenli atış yapabilme, hedefin tepe noktalarına dalış gerçekleştirme ve uçuş sırasında kumanda edebilme gibi özelliklerle öne çıktı. Bu başarılar Karaok'un geliştirilmesinde önemli bir temel oluşturdu. Karaok, tek er tarafından taşınabilen ve ateşlenebilen kompakt bir tanksavar sistemi olarak tasarlandı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında ilgili birliklere teslim edilmeye başlanan Karaok, hem hafifliği hem de üstün özellikleriyle sahada fark yaratıyor. Roketsan'ın yayınladığı test görüntülerinde Karaok'un sadece elli altmış metre gibi kısa bir mesafede bile hedefe dalış yaparak başarıyla vurduğu görülüyor. Uzmanlar bu tür bir manevranın uzaktaki bir hedefi vurmak kadar hatta daha zor olduğunu belirtiyor. Karaok'un azami menzilinin iki bin beş yüz metre, asgari menzilinin ise rakiplerine kıyasla oldukça düşük olduğu da ifade ediliyor. Karaok, dünyadaki benzerleriyle kıyaslandığında öne çıkan özelliklere sahip. Amerika'nın ünlü Javelin tank savarlarından daha hafif ve daha gelişmiş optik sensör sistemlerine sahip. Güney Kore yapımı Raybolt füzesinden daha uzun menzile ve daha düşük asgari atış mesafesine ulaşıyor. Bu özellikler Karaok'un muharebe sahasında esneklik ve etkinlik sağladığını gösteriyor.